Çektin mi lan? Yattı ki.
Geri.
Yat. Yat hadi yat. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Yat. Yat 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 yat. Yat hadi. Yat. Minnoş. Hadi yat bakayım. Yat. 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 Yat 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 yat. <laughs>
Şu da ya yazık bak, hasta ya.
Minnoş. Gel. Nasıl yatıyor lan?
Şşt.
Gel pis pis pis. Gel minnoş. Gel pis pis pis. Gel. Yat. Hani yat bakayım. Yat. Yat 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 yat. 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 Yat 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 yat.
Ayakla sevilir mi baba? <laughs> Lan bu... <laughs> Şu da yazık hasta ya. Bak. Çocuk gibi öksürüyor lan.
He.